Ve dolayısıyla tabii Amasya e, ilk devir Osmanlı kültürünün, idare hayatının, merkezinin, saray hayatının eski tabirle teessüs makarrı oluyor. Bu bakımdan Amasya'nın camilerini ve saray kalıntılarının üzerinde önemli durmak gerekiyor.
Amasya ilk defa Şehzade Çelebi Mehmet'i konuk etmiş. Burada bir arazi satın alarak saray yaptırmaya başlayan Çelebi Mehmet, böylece üç yüz elli yıl kullanılacak bir yapının da temellerini atmış. Sultan Yıldırım Beyazıt, Çelebi Mehmet ve ikinci Murat tarafından uzun yıllar kullanılan bu yapı aynı zamanda Yavuz Sultan Selim'in ve ikinci Murat'ın da doğum yeri olarak biliniyor. Ancak bu yapıdan geriye maalesef bugün hiçbir şey kalmamış.
Daha sonraları ikinci Murad'ın oğlu Alaaddin, ikinci Bayezid'in oğlu Şehzade Ahmet ve Kanuni'nin oğulları Şehzade Mustafa ile Şehzade Bayezid da bu kentte, bu sarayda Osmanlı'yı yönetmenin inceliklerini öğrendiler hocalarından. Ancak ne yazık ki Şehzade Mustafa'nın katledilmesiyle başlayan olaylar İstanbul'a daha yakın olan şehzade sancaklarının önemini arttırdı.
Osmanlılar ilk eline, ilk ellerine geçirdikleri bin üç yüz seksen dokuz yılından itibaren bu şehri hanedandan şehzadelere yönettirmişlerdir. Çünkü özellikle ilk iki yüz yıl, yani on dört ve on beşinci yüzyıllarda Amasya Osmanlı Devleti'nin doğu sınırının en önemli merkeziydi. Dolayısıyla doğudan gelebilecek tehlikeleri kontrol altında tutabilmek için burasını şehzadeler tayin ederek yönetmeyi tercih etmişlerdir.
Amasya'nın Osmanlı'nın başkenti İstanbul'dan uzak olması on altıncı yüzyılla birlikte bütün önemini yitirdi. Her ne kadar on dokuzuncu yüzyıl sonlarına kadar yöneticisi merkezden atansa da bir zamanların şehzade sancağı olduğu yıllar geride kaldı. İstanbul'a neredeyse bir kuş uçumluk konumuyla Manisa tek şehzade sancağı olarak ön plana çıktı. Tahta oturmanın ve Osmanlı'yı yönetmenin ilk adımı.
Osmanlı şehzadelerini sarıp sarmalayan, padişahları yağmurdan, güneşten koruyan Büyük Saray'a gelince onun da yazgısı kentten ayrılmadı. Bir zamanlar haremi, selamlığı ve mermerli havuzu ile geleceğe meydan okuyan padişahların bu görkemli mekanı sayısız tamirata rağmen ayakta kalamadı ve bin sekiz yüz yirmi beş bin sekiz yüz yirmi altı depremiyle tamamen ortadan kalktı.
Her ne kadar deprem ve sel kentin yakasını bırakmamışsa da, zamanında bölgenin önemli büyük mamur kentlerinden biri olan Amasya, Osmanlılar döneminde de bu konumunu korumuştur.
on beşinci yüzyıl ortalarından on altıncı yüzyıl başlarına kadar özellikle demografik açıdan büyük bir gelişme gösteren bu şehzade mekanı beşi gayrimüslim olmak üzere toplam elli beş mahalleye sahip bulunuyordu. Nüfusu ise sekiz bin civarındaydı. Gezginler gezgini Evliya Çelebi'nin kayıtlarında da buna yakın bilgiler bulmak olası.
on yedinci yüzyıl ortalarında Evliya Çelebi Amasya'ya geldiğinde Amasya'da yaklaşık beş yüz otuz yapıdan söz eder. on dokuzuncu yüzyıla girerkense Amasya'da yüz sekiz yapı olduğu kayıtlıdır. Günümüzde Amasya'da eski eser niteliği taşıyan anıtsal yapı sayısı seksen ikidir.
İlk çağlarda Tarsus'tan Samsun'a kadar uzanan ticaret yolu üzerinde bulunan Amasya, Yeşilırmak'ta seyreden küçük tonajlı gemilerle denize ulaşıyordu. Bu özelliğiyle Osmanlı döneminde ekonomik boyutlu bir kent olarak da ön plana çıkmaktadır. Kentte o yüzyılda bir darphanenin varlığı bu ekonomik hareketliliğin en önemli göstergesi. Hatta İran ipeklileri için bile önemli bir merkez. O döneme kayıtlanan ipek miktarı ve kenti ziyaret eden gezginlerin varlığı da bu dinamizmi kanıtlar niteliktedir.
Coğrafyanın babası Strabon'un doğduğu kent olan Amasya, birçok bilim adamı ve şair yetiştirerek önemli bir kültür merkezi olma özelliğini sürdürdü.
Canlı bir trafiğe sahne olan Şehzade Sarayı, tarihçi Şükrullah, meşhur Hattat Şeyh Hamdullah ve Taci Bey gibi değerli isimlere kucak açtı. bin sekiz yüz altmış bir yılında Amasya'ya yol düşen ünlü gezgin Peron'un kenti Anadolu'nun Oxford'u diye tanımlaması boşuna değil.
Amasya geçmişinden bugüne yetiştirdiği insanlarla ulaşırken iki hanım şairle de bu geleneği süslüyor. Zeynep ve Mihri hanımlar dönemlerinin son derece önemli ve saygı duyulan şairleri olarak kabul edilirlerdi.
O yıllarda sadece erkeklerin hüküm sürdükleri meclislerde kendilerini sanatlarıyla kabul ettirmiş olmaları bile Amasya'ya çağdaş ve kentli bir kavram olarak miras kalıyor.
Eski çağlarda kale şehir olarak geliştiği anlaşılan Amasya'nın kente hakim kalesinin mimarı Osmanlı dönemine kadar ulaşmış değil. Ancak Selçuklular döneminde de önemli bir yol olan Samsun-Tokat arasını kontrol eden kale, Osmanlılarla tarihinin çakıştığı yıllarda da bu konumunu koruyordu. O dönemde bir dizdar, bir kethüda ve elli yedi nefer muhafızla korunan kaleden her akşam kente doğru borazan ve davullar çalardı Osmanlı. Ünlü gezi notlarında Amasya Kalesi'ne de yer ayıran Evliya, Celali eşkıyasına karşı kentin ileri gelenlerinin kıymetli eşyalarını kalede sakladıklarını belirtir. Ne yazık ki on dokuzuncu yüzyılın başları kalenin de görkemli geçmişinden sıyrılmak zorunda kaldığı bir tarih olarak anılmaktadır.
Mimari görünüm açısından çok zengin olan bu kentte Selçuklu ve Osmanlı imzasını taşıyan eserler ayrı bir hava esmesini sağlıyor. Her ne kadar bunlardan birçoğu çağlarından bugüne ulaşmamış olsa bile Amasya hala kent dokusunu koruyan yerleşimlerin başında geliyor Anadolu'da.
Strabon'un evrensel kişiliğiyle renklenen ilk çağları Türk kültürüyle buluşunca kimliği de farklılaşmış, rota değiştirmiş Amasya'nın. Osmanlı sancağı olarak aldığı yol hiç kuşkusuz küçümsenemeyecek kadar büyük. Şehzadelerin yetiştirildiği bir kent olmanın gururu görkemli tarihiyle birleşince ayakta kalmayı, korunup kollanmayı hak ediyor bugününde ve geleceğinde.
Bir zamanların kadın şairlerinin Gülbülbül kasideleri okuduğu sarayı artık müziğin sesiyle çınlamıyor. Artık Çelebi Mehmet, Yavuz Sultan Selim yok. Anadolu'nun Karadeniz'e açılan yolu üzerindeki Amasya kaybettiklerinden üzgün değil ama geleceğe emin adımlarla yürürken geçmişine, soylu padişahlarına ve şehzade kenti kimliğine sıkı sıkı sarılmasını biliyor. Osmanlı ile biçimlendirdiği hafızasını yedi yüz yılın ihtişamıyla buluşturuyor.